Kanalıma hoş geldiniz. Kova Burcu, 10-16 Kasım 2025. Kozmik Takvim, bolluğunuz için ana tarihler. Sevgili Kova burçları, bu hafta gökyüzü, sanki geleceğin perdesini aralayarak size yeni çağın mimarı olma görevini yeniden hatırlatıyor. 10-16 Kasım tarihleri arasında oluşacak gezegensel geçişler, sizi hem bireysel hem kolektif düzeyde büyük bir vizyonun merkezine taşıyor. Bu haftanın enerjisi, zenginliğin, özgürlüğün ve bilincin birleştiği bir dönüm noktasına işaret ediyor. Çünkü bu kez bolluk sadece maddi kazançla değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal genişlemeyle ölçülüyor. Yönetici gezegeniniz Uranüs, bu hafta Boğa burcunda güçlü bir uyanış enerjisi yayıyor. Bu etki, özellikle ekonomik düzenler, dijital yatırımlar, teknolojik gelişmeler ve sürdürülebilir gelir kaynakları konusunda sizi öncü fikirlerle donatıyor. Sanki evren kulağınıza şunu fısıldıyor: Yeni çağın bolluğu, senin yenilikçi düşünce tarzında saklı. Artık eski kazanç yöntemleri yerini daha özgür, daha yaratıcı sistemlere bırakıyor. Bu da Kova burcunun doğasına tam anlamıyla uyuyor. Vizyoner, topluma yön veren, çağın ötesinde düşünen bir zihin. 10 Kasım civarında Merkür'ün Yay burcuna geçişi, düşünce hızınızı ve sosyal etkileşiminizi adeta turbo moduna taşıyor. Bu süreçte bir fikir, bir konuşma ya da bir proje aniden geniş kitlelere ulaşabilir. Kova burçları için bu, hem iletişimsel hem finansal bir fırsat dalgası anlamına geliyor. Özellikle eğitim, teknoloji, yayıncılık, medya, sosyal ağlar veya yapay zeka ile ilgili alanlarda sürpriz ilerlemeler gündeme gelebilir. Haftanın ortasında Güneş ile Neptün arasında oluşan hassas bir açı ise kalbinizi daha derin bir farkındalığa çağırıyor. Sanki evren size şu soruyu yöneltiyor: Gerçek bolluğun kaynağı ne? Bu enerjiyle birlikte artık parayı bir amaç değil, bir araç olarak görmeye başlıyorsunuz. Maddi kazançlarınız artarken, içsel doyumunuzun da aynı oranda yükseldiğini hissedebilirsiniz. Ruhsal anlamda sezgilerinizin sesini dinlemek bu hafta altın değerinde. 15-16 Kasım civarı ise gökyüzü, Venüs ve Uranüs arasındaki elektriksel bir bağlantıyla adeta şimşek gibi bir farkındalık yaratıyor. Kalbiniz, ilişkileriniz ve işbirlikleriniz yepyeni bir düzleme taşınıyor. Bu dönem, beklenmedik tanışmalar, ani iş teklifleri veya yaratıcı ortaklıklarla dolu. Bolluğunuz artık yalnız başına kazanmak değil, birlikte büyümek, kolektif üretimle zenginleşmek anlamına geliyor. Kova burcu için bu haftanın ruhsal mesajı şu: Bolluk, senin bilincinden başlar. Ne kadar paylaşırsan, o kadar çoğalırsın.
Bu hafta boyunca evrenin enerjisi sizi, bireysel yaratıcılığınızı toplum yararına dönüştürmeye davet ediyor. Artık bilgi, teknoloji ve insanlık sevgisini bir araya getiren projelerle hem kendinizi hem çevrenizi dönüştürme zamanı. Kozmik takvimin altın noktaları. 10-11 Kasım, yeni fikirler, yeni iş alanları, dijital gelir modelleri. 13 Kasım, duygusal farkındalık, sezgisel zenginlik. 15-16 Kasım, ilişkilerde ve finansal ortaklıklarda sürpriz gelişmeler. Bu hafta Kova burçları için bolluğun anahtarı, içsel vizyonunuzu dünya sahnesine yansıtmakta gizli. Düşüncelerinizi paylaşmaktan, yenilikçi fikirlerinizi ortaya koymaktan korkmayın. Çünkü evren sizi tam da bu hafta dinliyor. Kıvılcımlar anahtar kelimeleriniz: yenilik, refah, özgürlük, kolektif bilinç, vizyonerlik, dijital bolluk, ruhsal. 10-16 Kasım 2025 Kova Burcu Haftalık Astrolojik Derin Değişim Yorumu. Bolluğunuz için anahtar tarihler. Kova'nın yeni gerçeği, kozmik rüzgarın yükselişi. Sevgili Kova, Kasım ayının ikinci haftasına girerken gökyüzü senin ruhuna bir çağrı yapıyor. Yeniliğe hazır mısın? Çünkü şimdi hayatının dengeleri değişiyor. 10-16 Kasım haftası senin için yalnızca bir zaman dilimi değil, bir farkındalık haftası. Bir süredir içinden yükselen o huzursuzluğu hissettin değil mi? Sanki bir şeyin değişmesi gerekiyor. Ama neyin, nasıl ve ne yönde olacağını tam göremedin. İşte bu hafta o sis perdesi aralanıyor sevgili Kova. Gökyüzü artık sana açıkça diyor ki, yeni bir yaşam düzenine geçiyorsun. Eski sınırlara artık sığmıyorsun. Bu değişim hem içsel hem de dışsal düzeyde. Yani yalnızca işini, ilişkilerini, yaşam şeklini değil, kendi kimliğini de yeniden tanımlıyorsun. Bu, bir tür ruh devrimi. Ve sen, Zodyan vizyoneri olarak bu dönüşümün öncüsüsün. Bu haftanın enerjisi, Akrep ve Boğa burçları arasında şekillenen sabit enerjilerle dolu. Yani hayatının temellerini sarsabilecek ama seni daha güçlü hale getirecek olaylarla yüzleşiyorsun. Bu enerji, kariyerinde, evinde, hatta kalbinde yeniden yapılanma anlamına geliyor. Ama korkma sevgili Kova. Çünkü bu hafta evren seni bir kayıptan değil, bir kazanca yönlendiriyor. Bu bir uyanış haftası. Ve sen, kendi bolluğunun anahtarını eline almak üzeresin.
Genel kozmik enerjiler, zihin fırtınasından bilge farkındalığa. Bu hafta Kova burcu için zihinsel yoğunluk olağanüstü seviyede. Güneşin Akrep burcundaki seyri, kariyer ve toplumsal statü evini aydınlatıyor. Bu, kendini nasıl ifade ettiğin ve dünyaya nasıl bir iz bıraktığın sorularını gündeme getiriyor. Mars'ın Aslan burcundaki hareketiyle birlikte ilişkiler ve iş ortaklıklarında güç dengeleri öne çıkıyor. Belki de uzun zamandır görmezden geldiğin bir duygusal gerilim yüzeye çıkacak. Ama bu sefer farkın şu. Artık tepki vermek yerine stratejiyle cevap veriyorsun. Gökyüzü bu hafta seni sınamıyor sevgili Kova. Tam tersine içsel liderini uyandırıyor. Bu dönemde sezgilerin olağanüstü güçlü olacak. İş ve kariyer yeni fırsatlar, yeni sorumluluklar. Kova, senin için iş ve kariyer konuları bu hafta merkezde. Uzun süredir bastırılmış ya da ertelenmiş projeler bir anda hareket kazanıyor. Özellikle 12-15 Kasım tarihleri arası iş hayatında dönüm noktası gibi. Bir terfi, görev değişikliği, yöneticiyle önemli bir görüşme veya yeni bir iş teklifi gündeme gelebilir. Eğer serbest çalışıyorsan ya da kendi işini yönetiyorsan, bu hafta kazanç potansiyelin hızla artabilir. Ama dikkat, bu artış sorumlulukla birlikte gelecek. Bu dönem, Kovanın doğasında olan yenilik enerjisiyle birleşiyor. Yani artık klasik sistemlerin dışına çıkıyorsun. Yaratıcı çözümler, teknolojik fikirler, dijital projeler. Evren sana diyor ki, düşüncelerini paylaş. Çünkü bu hafta bir fikrin kaderini değiştirebilir. Eğer uzun süredir iş değiştirmeyi düşünüyorsan, bu hafta başvurular için altın zaman. Ancak sabırsızlıkla değil, planla hareket et. Merkür Retrosu olmasa da bazı gecikmeler olabilir. Ama bunlar senin aleyhine değil, zamanın seni hazırlaması için. Ekip içi iletişimde diplomatik ol. Bazı kişiler senin vizyonunu anlayamayabilir ama bu seni durdurmasın. Para ve bolluk beklenmedik kapılar açılıyor. Sevgili Kova, bolluk teması bu hafta senin için adeta bir mucize gibi işliyor. Çünkü maddi kazanç yalnızca banka hesabında değil, enerjinde büyümeye başlıyor. Uzun süredir çabaladığın bir alanda, bu hafta bir gelir artışı, beklenmedik bir ödeme ya da maddi destek gündeme gelebilir. Boğa'daki Jüpiter, senin kazanç evini aydınlatıyor. Bu, geçmişte verdiğin emeğin artık karşılığını bulacağı anlamına geliyor. Ancak evrenin bir mesajı var. Bolluk, sadece parayla değil, değerle ilgilidir. Bu hafta kendine şu soruyu sor. Ben gerçekten neye değer veriyorum?
Aşk ve ilişkiler, duyguların yeni frekansı. Ah sevgili Kova, kalbinde uzun zamandır çözülmemiş düğümler vardı değil mi? Bir şeyleri anlamaya çalışırken bazen çok mantıklı oldun, bazen de çok uzak. Ama bu hafta gökyüzü sana diyor ki, aşkı anlamak için analiz etme, hisset. Bu hafta Venüs'ün hareketiyle birlikte duygusal farkındalık seni bambaşka bir boyuta taşıyor. Bir ilişkin varsa, iletişim artık daha derin, daha şeffaf bir hal alıyor. Partnerinle geleceğe dair ciddi konuşmalar yapabilirsiniz. Ancak bu konuşmalar eskisinden farklı olacak. Çünkü bu kez kalbini değil, ruhunu paylaşıyorsun. Bekar kovalar içinse aşk haftası diyebiliriz. Özellikle 12-14 Kasım civarında beklenmedik bir tanışma gündeme gelebilir. Bu kişi senden farklı bir kültürden, meslekten veya şehirden olabilir. Ama ilk bakışta zihinsel bir uyum hissedeceksin. Ve işte o anda kalbinde bir kapı açılacak. Ancak uyarı. Geçmişte kapanmamış bir ilişki varsa 15 Kasım civarında yeniden gündeme gelebilir. Bu kez karar senin elinde. Kimi affedip kime veda edeceğini kalbin sana söyleyecek. Unutma sevgili Kova. Gerçek aşk senin özgürlüğünden korkmaz. Tam tersine, seninle birlikte büyür. Sağlık ve ruh hali, zihin detoksu zamanı. Bu hafta bedenin değil, zihnin yorgun. Kova burcu olarak sürekli düşünmekten, planlamaktan, üretmekten bazen durmayı unutuyorsun. Ama bu hafta evren diyor ki, biraz dur. Derin nefes al ve zihnini boşalt. Uyku düzenine dikkat et. Gece geç saatlere kadar çalışan kovalar, özellikle bu hafta uykusuzluk sorununa açık olabilir. Mavi tonlarda ışık, lavanta yağı, sessiz bir müzik. Bunlar senin zihnini yeniden dengeye getirir. Fiziksel olarak omuzlar, boyun ve sinir sistemi hassas olabilir. Meditasyon, yürüyüş, yoga veya sadece sessizlikte kalmak bu hafta ilaç gibi. Ruhsal olarak ise büyük bir farkındalık eşiğindesin. Rüyalarında rehberlik mesajları alabilirsin. Birçok kova bu hafta ruhsal uyanış belirtileri yaşayabilir. Ani fark edişler, dejavu hissi, sezgisel ilhamlar. Bu tesadüf değil. Evren seni yeni bilinç seviyesine hazırlıyor. Kovanın bolluk anahtarı, vizyon, cesaret ve kalp. Sevgili Kova, 10-16 Kasım haftası sana şu mesajla geliyor. Bolluğun kaynağı sende. Onu görmek için sadece kendine inan.
Artık geleceğe korkuyla değil, bilgelikle bakıyorsun. İçinde bir huzur doğuyor. Çünkü artık biliyorsun. Her şey bir plana hizmet ediyor. Sen, bu planın merkezindesin. Bu hafta, işte disiplinini, parada farkındalığını, aşkta kalbini, ruhunda huzuru, hayatta vizyonunu büyüt. Kova, sen düşüncelerinle dünyayı değiştiriyorsun. Şimdi kendi dünyanı değiştir. Bu hafta, içindeki liderin doğduğu haftadır. Kendine inan, kalbini aç, vizyonunu paylaş. Çünkü 10-16 Kasım 2025, Kova burcu için bolluğun kapılarını ardına kadar açan haftadır. Ve unutma sevgili Kova, gerçek zenginlik, seni sen yapan değerlere sahip çıkmaktır.